Eski balıkçılardan kim kaldı abi?
Vallahi Çetin olmasaydı benimki gittiydi. Tam suyun kenarında boşa çıktı. Balık Çetin üstüne atladı. Helal olsun Çetin'e.
Aferin bana.
Aferin sana Çetin. Balıkta tahmin ediyorum herhalde bir elli beş santim var.
Vardır abi.
Değil mi?
Hı.
Daha canlı canlı. Şimdi bunları biz öğlen yemeği yapacağız.
Adamlar adamlar e, abi çıkacak mı adamlar?
Yeni çıkıyorlar.
Ha, tamam.
İstiyorsan bir şey iste.
Sonra da şey fotoğraf çekeceğim işte. Bir tanesini bırakacağım yoksa.
Vay Çetin baba.
Ya o, o zaman kıskan.
Yapala gence. Yapalım.
Yapmışken hepsini şey yapalım.
Evet evet.
Biz fotoğrafta onları photoshop yaparız.
Ne yapıyoruz vay? İyi çık anam çık. Acıkmışlar uşaklar. Ne diyeceğim sana ya? Ee, şu büyük
Çek bir yandan da sen.
büyük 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 balığı şey fotoğraf falan çekeceğim siz.
Ya güççüyü ayıralım, güççüyü.
Aa, parça, şey yapıyoruz zaman e, kesip parçalayıp doğruyoruz şey. Aha tamam.
Hadi Turan çabuk gel, çabuk gel yavrum.
Ne için? Kızartmak için mi? Kızartmak için malzeme var. Tamam hadi çabuk biraz çabuk ol, dikkatli gel. Ha.
Ladayla gelsin, o daha hızlı geliyor.
Ha, Lada daha hızlı geliyormuş öyle ya. Ha. Çetin abi boğuruyor bana. Şey gibi, Emrah gibi. Kemal. Canım benim salla bakalım. Hey maşallah maşallah.
Maşallah derya kuzusu bunlar.
Vay Çetin kardeşim benim.
Derya kuzusu. Gel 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 balığa gel.
Çetin kardeşim benim maşallah Çetin kardeşim.
Vallahi tahmin ediyorum sana bu üç kilo falan. Boyda bir, iki, neredeyse üç karış yani altmış santim civarı falan bir şey.
altmış santim ayak.
Bunu alırken çok uğraştım ben. Bir sınavı götürüyordu.
Balık çok pis bakıyor bana ya.
Balık Çetin'e çok pis bakıyor.
Öyle mi?
Bana şu şu zıplıyor vallahi.
Aman balıkları zıplatma Çetin'im. Çetin'im.
Hı.
Bir bak şöyle bir son bitirelim. Ne hissediyorsun şu anda?
Ne hissettik abi? Ee, bugün işte aldık nasibimizi.
Otur biraz muhabbet ondan sonrası.
Oturacağız şimdi, muhabbet gırgır şamata.
Rakı balık mı yapacağız?
Ee, onun için uğraşıyoruz Kemal abi.
Allah razı olsun sana kardeşim benim ya. Bir tane ya.
Bismillah, Allahu Ekber.
Özkancığım. Sen de rakıyı getirmişsindir inşallah Özkancığım.
Getireyim Kemal abi bir kiloluk.
Allah razı olsun senden de canım kardeşim benim.
Oturup yiyip içeriz Kemal abi.
Oh oh ne güzel. Şöyle bir de
Arabamızı da çekelim.
ortamımızı da çekelim şöyle bir.
Gölgemizi falan.
Oo süper.
Şey çekeceğim, fotoğraf çektirmiyorum. İstemiyor musun?
He?
İstemiyor.
Yok.
Temiz değil mi?
Yok temiz. Temiz mi?
Ama balık çekişine bak.
Ha, yemiş daha ya küçük yemiş valla.
O çocukların balıklarını yemiş.
Kemal abi.
Çok güzel bir yer.